Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Growtopia'da nasıl hile yapılır onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Fazla yormayayım sizi. Arkadaşlar bir tane boş dünya açıyoruz. Mesela İskender. Abi kimse bilmiyordur. Varmış. Başka ne var? Kokoreç. Kokoreç. Anam. Kokoreç. Bu da varmış. Neyse en azından bir C'de. Bu da var. Bu yok. Arkadaşlar bu dünyaya VL koyuyoruz. Rastgele bir yere. Şimdi arkadaşlar olayın en net kısmı. Burayı çok iyi izleyin. İyi izleyin. Çok net. Bu arada arkadaşlar ilk sesli videom olacak. Neyse haydi başlayalım. Arkadaşlar çok net izleyin. Şimdi böyle bir site var. Bedava growtopiahile.tr.gg. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Ana sayfada orada zaten kurallar belirleniyor. Hile başlasın mı bölümünü okuduktan sonra hile başlasına bakabilirsiniz. Altta şimdi ben doldurdum ya, şifrem yazıyor, o yüzden göstermemeye çalışıyorum. Ya yazarsa da abi girmeyin ya. Neyse işte görürsünüz. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bunların hepsini dolduruyorsunuz. Burada başlık var. Bilmem ne bilmem ne var. Tamam. Bunlar var arkadaşlar. Bunların hepsini dolduruyorsunuz. Sonra ben hepsini doldurdum şifre mişre. Sonra abi mesajı yollaya basıyorsunuz. Neyse hızlı geçti. Hile başlasın. Bir saate hile hazır. Hava atmaya hazır ol. Bu en az bir saat arkadaşlar. Bu 2 dakikaya da olur. 3 dakikaya da olur. Ben oraya lep yazmıştım. Çünkü şimdi eşya falan giderse üzülürüm. Kısaca lep yazayım dedim. Denemeli yine de olsun. Lepimizi yazalım dedim. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Haydi başlayalım. Arkadaşım aynısı oldu da bana olur mu? Bilmiyorum valla. Olur bana da mutlaka ya. Tamam. Girdik dünyaya. Şimdi dünyada başlayalım aramaya. Bir de bu kötü abi ya. Nereye koyduğunu bilmiyoruz. Rastgele koyuyor ama adamlar yapıyor ya. En az bir saate hazır ile. Güzel. Güzel bir yapım. Bu arada şifreyi gördüyseniz bile ben değiştiririm ya. Sıkıntı yok. Ondan biraz telaşlıyım da. Değiştiririm.
Tamam. Sıkıntı yok şu ana kadar. Tamam, yer altında değil. Bunu öğrendik. Üstünde olabilir mi? Şuna da bakalım. Ya belki de Adventure'e gelmiştir. Lep istedim. Lep setim var da lepim yok işte. O yüzden lep istedim. Lep bana uyar. Şöyle çıkalım bakalım. Bismillah. Oğlum geliyordu ya. Benim arkadaş Angel geldi. Ben şimdi denemeliğine lep istiyorum da. Aa, unuttum. Arkadaşlar bunu bir kez yapabilirsiniz. O yüzden süper eşyalar isteyin yani. Yoksa sıçarsınız. Bir daha yapamıyorsunuz. Abi noob'um ya. Şuradan çık. Ha, tamam. Hadi oğlum. Hadi. Alan. Abi nereye koydunuz ya? Abi şimdi başka adam da girebilir. Şu yanları da kapatayım. Bir de arkadaşlar bunu da unutmayın. Çünkü dünyanın bir kez de yapma hakkınız var. İyi kullanın. Nerede abi ya? Yer altında olabilir mi? Şuralarda bir bakayım. Abi videoda fail olmasın ya. Ne bileyim. Ya gelir de. Abi en az bir saat diyordu. Admin açık mı acaba? Ne bileyim ya. Şuraları da bir bakalım. Sonra artık videoyu keserim belki. Ama kesince bence çok faydalı olmuyor. Şöyle şu taraflarda bakalım, bir poh yok yani. Poh da çıkabilir. Aha. Yok lan, o ne lan? Aha arkadaşlar gelmiş herhalde. Aha burada lan, sonunda bulduk. Yes. İşe yaradı. Arkadaşımın da ilk altı lan. İşte bu be. Lep. Abi süper ya. Giyin lep seti. Evet Angeli. Şunları da çıkar. Abi ya. Sonunda lep. Lep set. İşte arkadaşlar. Abi Allah'ım şükürler olsun. Video failli geçmedi. İşte bu. Lep be. Keşke Devils falan yazsaydım. Abi lep geldi ya. Neyse. 2 VL cepte. Sıkıntı yok. İşte bu. İman power. İman power. İman power. Hadi koçum. Evet arkadaşlar, sevincimden ölüyorum şu anda. Lep geldi abi. Lep. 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 İşte abi şu kuruşa bak böyle. Bakayım neler gelmiş. Coco Rage. Seni unutmayacağım Coco Rage. Şuradan dünyalarıma bakabilirsiniz. Onlara da gelebilirsiniz bu arada. Unutmayın arkadaşlar. Rainbows. Good.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundaydık. Oh. Abi lep geldi ya. Şu artık kıralım ve elimizi de rahatça lepin tadını çıkaralım. İşte lep. Bir videoda daha beraberdik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Siz siz olun. Benim gibi mal gibi lep yazmayın. Siz Davis, Golden Engine ne varsa yazın. Arkadaşlar bir de kapıyı unutmayın. Kapıyı kapamayı unutmayın. Yanlışlıkla biri girer alır onu gider yani. Bir daha yapamazsınız aynı hileyi. Bir videoda daha beraberdik. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.